Arkadaşlar ip tuzağıyla yakaladım sonunda yabanilerin arasında. Bakın nasıl iki ayağı birden takılmış ip tuzağına. Geçen gün de uğraşmıştım, video çekmiştim. Yakalamaya çalışmıştım, yakalayamamıştım. Bu sefer size bu ip tuzağını da anlatayım nasıl olduğunu, bakın. Şöyle tuzağı kuruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçine ekmeği koyduğunuz anda şu şekil kuş ayağını basıyor ya. Bastığı zaman bir çektiniz mi bakın nasıl yakalanıyor. Bu şekilde yakaladım. Güzel bir dumanlı. Erkeğe benziyor kuş. Kuş oyun yapıyordu. Ayağında da çelik marka var. İsim markası var ayağında, çelik. Arayacağım sahibini zaten. Büyük ihtimal sahibine veririz. Sahibi eğer satıp başkasına vermediyse, başkası da satın almadıysa, yani karışık bir düzeni yoksa sahibine veririz. Kuş gayet güzel görünüyor. Abi dumanlı şeyleri çeksene. Yabozların gene ekmeklerimizi verdik. Ama şimdi ip tuzağıyla yakalayınca kuşlar korktu, hepsi uçtu. Şöyle net göstereyim size. Gözler de sarı göz mü ne? Ama acayip üstünde at sineği var. Çok uzun zamandır yabanilerin içinde kaldığı için acayip düzeyde şey var.
Yabanilerin içinde kala kala olmuş.
At sineği var.
Bu ilk başlarda oynuyordu burada, biliyor musun?
Bakın bakın bak. At sineklerine bak.
Ama o faydalı bir şey kuş için. En azından üzerindeki bitleri yiyor.
Ama hastalıkları bak kaç tane. Oo, kaç tane var lan? Çok çok var ya.
İnsanla durmaz o, bir şey olmaz. Bitlerle besleniyor işte. Bak bir tane elinde var, gitti.
Geçen gün ip tuzağı kurmuştuk, yakalayamamıştık. Sebebi çok kalabalıktı burası. O yüzden yakalayamamıştık. Bugün şu ipi de toparlayalım. Hayvanların ayağına takılıp da yabani güvercinlerin ayağına takılıp zarar vermesin. Geçen gün bayağı uğraşmıştık. Bununla ip tuzağıyla yakalayamamıştık. Bu sefer yakaladık ya. Arkadaş ne kadar çok sinek var ya. Bu temizlemesi zor olacak bu kuşu. Bayağı uğraştıracak gibi. Kuş bu arkadaşlar. Bayağı bir aç kalmış ama hayvan. Abi yorulmuş. Ama güzel yakaladık yani. Yakalama anını çekmek isterdim sizinle ama abim arkalarken ben de ipi çekmek zorundaydım. İpi çektikten sonra kamerayı açabildim. O anı yakalayamadım. Böyle güzel bir dumanlı. Artık sahibi varsa sahibine hayırlı olsun. Sahibi yoksa dediğimiz gibi birine hediye edeceğiz.
Birine hediye edersin.
Ayağında dediğim gibi ismi var.
Ama okunmuyor.
Şimdi numarasını falan söylemek istemiyorum kişinin. Çünkü 50 kişi arıyor. Adamı rahatsız ediyor. Hani isim numara vermek doğru olmaz diye düşünüyorum. Arayıp soracağız. Çünkü ben Mardin beslemiyorum zaten. Mardin beslemediğim için de sahibi kimse alabilir kuşunu. Bayağı bir ekmek yemiş hayvan. Midesi bomboş. Anlatacaklarım bu kadardı. Yakaladık kuşu. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize dikkat edin.